kilogramdan az olan valizini kabine alabilmektedir. Aycan'ın valizinin kütlesi dokuz tam yüzde sekiz kilogramdır. Bu valizdeki bazı eşyaların kütlelerinin çözümlenmiş şekli aşağıdaki tabloda verilmiştir. Aycan valizinden bu dört eşyadan hangisini çıkarırsa valizini kabine alabilir. Ayakkabının kütlesi sıfır tam yüzde doksan sekiz, kitabın kütlesi bir tam onda bir, montun kütlesi sıfır tam binde dokuz yüz beş ve tabletin kütlesi bir tam binde dokuz. Aycan'ın valizi dokuz tam yüzde sekizdi. Kitabı çıkardığında, yani bir tam onda biri çıkardığında sekiz, dokuz, yedi. yedi tam yüzde doksan sekiz kilogram olacaktır valizinin kütlesi. Bu durumda valizini kabine alabilecektir. Sorunun doğru cevabı C seçeneği kitap. Kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bir yüzlerinin alanları yukarıda verilmiştir. Bu kartonlardan yüzey alanları farklı olan ikisi seçilip üç santimetrelik kısımları üst üste yapıştırılarak aşağıdaki gibi bir dikdörtgen karton oluşturulacaktır. Bu şekilde oluşturulan kartonun bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetre karedir? Alanı yüz olan, yüz on olan dikdörtgenin kenar uzunlukları on bir, on. Alanı yetmiş yedi olan dikdörtgenin kenar uzunlukları on bir, yedi. Alanı otuz beş olan dikdörtgenin kenar uzunlukları yedi ile beş. Bu durumda iki ve üç numaralı dikdörtgeni birleştirdiğimizde ortak olan kenarları, yani on bir santimetrelik kenarlarından birleşeceklerdir. Yani şu uzunluk on bir santimetre olacak. O zaman iki numaralı dikdörtgen sol tarafta yer aldığını düşünecek olursak şurası dört olacaktır. Çünkü dört ile üçün toplamı yedi. Sağ tarafta yüz on santimetre karelik dikdörtgenin olduğunu düşündüğümüzde bir kenarı on bir, diğeri on. Bu durumda buraya kalacak uzunluk yedi santimetre olacaktır. Çünkü yedi ile üçün toplamı on. Bu durumda oluşan kartonun kısa kenar uzunluğu on bir, uzun kenarın uzunluğu dört, üç daha yedi, yedi daha on dört. Alanı da on dört ile on birin çarpımı yüz elli dört santimetre kare olacaktır. bir ve iki numaralı dikdörtgenleri aynı şekilde bir araya getirdiğimizde ortak olan kenarları yedi. Bu kenarın uzunluğuna yedi dediğimizde sol taraftaki üçgen otuz beş santimetre karelik üçgen olsun. Bu durumda yatay kenar uzunluğu beş santimetre olacak. Buraya kalan ikidir. iki ile üçün toplamı beş. Sağ tarafta yetmiş yedi santimetre karelik dikdörtgen olursa bunun yatay kenarı on bir santimetre olacak. Zaten üç var. Geriye sekiz kaldı. sekiz, üç daha on bir.
Kısa kenar uzunluğu yedi, uzun kenar uzunluğu iki, üç daha beş, sekiz daha on üç, yedi ile on üçün çarpımı doksan bir olur. Alanı en fazla yüz elli dört olabiliyor. Sorunun doğru cevabı C seçeneği. Mavi kartlardaki her bir üslü ifade kırmızı kartlardaki kendisine denk olmayan her bir üslü ifadeyle birer kez çarpılarak yeni üslü ifadeler elde ediliyor. Elde edilen bu üslü ifadelerden ikisinin birbirine oranı en çok kaçtır? Oranın çok olması için büyüğün küçüğe oranının elde edilmesi lazım. Yani elde edebileceğimiz en büyük üslü ifadeyi ve elde edebileceğimiz en küçük üslü ifadeyi elde edeceğiz. Birbirine denk olmayan üslü ifadeler çarpılıyor. Kırmızı kartları iki tabanında yazalım. iki üzeri eksi iki olur. iki üzeri iki üzeri eksi üç yani iki üzeri eksi altı olur. iki üzeri iki üzeri iki, iki üzeri dört olur. Ve iki üzeri sıfırdır. iki üzeri eksi iki ile birbirine denk olmayan eksi altı, dört ve sıfır var. Mavi kartlardan en küçüğü iki üzeri eksi iki, kırmızılardan en küçüğü iki üzeri eksi altı. Bu ikisinin çarpımı yani iki üzeri eksi iki ile iki üzeri eksi altının çarpımı iki üzeri eksi sekiz olur. Mavi kartlardan en büyüğü iki üzeri dört. Kırmızı kartlardan en büyüğü iki üzeri dört. Birbirine denk olmayanlar çarpılacaktı. iki üzeri dört ile iki üzeri dördü çarpamayız. Mavi kartlardan iki üzeri dörtten sonraki en büyüğü iki üzeri üç. Kırmızılardan en büyüğü iki üzeri dört. iki üzeri dört ile iki üzeri üçün çarpımı iki üzeri yedidir. Oranın en çok kaç olduğunu soruyordu. Büyüğün küçüğe oranını bulalım. Yani iki üzeri yedi bölü iki üzeri eksi sekiz. yediden eksi sekizi çıkardığımız zaman iki üzeri on beş bulacağız oranı. Sorunun doğru cevabı B seçeneği.